Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, Hepsinden Var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, şimdi Antakya'da yine böyle serimize devam ediyoruz. Neredeyiz? Efe Büfe'deyiz. Yeni, daha çiçeği burnunda bir mekan ama böyle lezzetler tavan. İşte hem tost çeşitleri var, hem ıslak hamburger çeşitleri var. Hem de gelip böyle oturup burada çayınızı kahvenizi içebileceğiniz güzel böyle butik bir işletme. Kemal abi işletmecisi. Böyle tatlı bir sohbetiyle güzel bir video yaptık size. Tost çeşitleri var ama alışılmışın dışındaki tost çeşitlerinden var. Hep bir spesiyel yapmaya çalışmış. Kendi namında inovasyon yapmaya çalışmış. Detaylar nerede? Videoda. O zaman buyurun efendim. Kemal abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne var ne yok abi, nasılsın?
Çok şükür abi, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ne yapıyorsun abi burada sen böyle?
Abi biz burada ütü tost adı altında başladık.
Heh. Evet.
Hem ütü tost yapıyoruz, hem kendimize özgü tost çeşitlerimizi yapıyoruz. Ütü tosta bazı şeyleri de kattık biz kendimizce.
Tamam, inovasyon yaptın yani.
Evet yani abi, biraz Antakya'nın ağız lezzeti değişik olduğu için abi.
Evet.
Damak lezzeti. Onun için kendimize bir şeyler katmaya çalıştık.
Böyle sucuklu domatesli yapıyorsun ama sen domatesi
Evet. İlk önce atıyorum abi. Pişiriyorum domatesi tam olarak. Domates ölüyor abi. Yani içinde sulu sulu kalmıyor.
ve yerli domates kullanıyorsun abi bak.
Tabi yerli abi.
Şurada gördüm az önce dostlar.
Yerli domates.
Kemal abi Efe Büfe'deyiz.
Evet abi, Efe Büfe.
Efe Büfe'deyiz. Kemal abinin mekanında güzel böyle Antakya usulü tost yapıyor ama kendi böyle şeyini de ürününü de spesiyelini de yaratmış, yapmış.
Evet, kendi ürünümüzü.
Şimdi bize de bunu yemek nasip oldu inşallah.
İnşallah abi.
Şimdi Efe Büfe kaçta kaç arası açıktır Kemal abi?
Abi sabah 8 ile gece 12 arası açığız.
Sabah 8, gece 12. Her gün açık mıdır?
Her gün açığız abi.
Cumartesi pazarın yok.
Evet, açığız abi.
Maşallah abi ya. Allah var ya sizlere iyilik versin, sizlere sağlık versin.
Allah razı olsun abicim. Hoş geldin abi.
Siz var ya, sizler önemlisiniz. Şimdi abi sucuğun ne sucuğudur Kemal abi?
Sucuğum Afyon sucuğu abi.
Tamam.
Özcan Acar sucukları. Aynı zamanda bayisiyiz. Hatay yetkili bayi. Satış noktası.
Aynı zamanda bayisin.
Evet abi.
O zaman dana sucuğu, ne olduğunu da biliyoruz yani.
Sucuğumuzun arkasındayız. Dana sucuğu. Tabi biliyoruz abi. Aynı zamanda satıyoruz sucuğumuzu burada.
Dışarıdan alınan bir sucuk değil. Anladım. Yumurtamızı da kıracaksın şimdi herhalde.
Evet abi.
Oh. Evet, sen bak bizim Adana'dakinden farklı yapıyorsun dediğin gibi. Şimdi telefonla sipariş falan alıyor musun Kemal abi?
Tabi abi. Siparişi alıyoruz abi.
Aklındaysa numaran paylaşabilirsin bu arada.
0507 abi.
Evet.
Çift 05 63 63.
Bu numaradan sipariş alıyorsun.
Evet abi. Sizinkinde acı olsun mu abi?
Çok az bir şey ekleyebilirsin abi.
Çünkü Taha da yiyecek. Şimdi ne çeşit ürünlerimiz var burada Kemal abiciğim?
Abi ütü tost var. Tost çeşitlerimiz var. Tüm tost çeşitleri var.
Islak hamburger de var sanki sende.
Islak hamburgerimiz var. Evet abi.
Ama biz sabah erken geldiğimiz için şu an mevcut değil.
Evet abi, şu an ekmeğimiz gelmemişti.
Ama tadına da bakmak isterdim. Peki sen mi hazırlıyorsun ıslak hamburgeri?
Ben hazırlıyorum abi. Hepsini ben hazırlıyorum.
Eti falan sende.
Aynı zamanda etini de kendimiz alıyoruz.
Heh.
Sadece et abi.
Tamam.
İçine hiçbir katkı maddesi falan girmiyoruz abi.
Heh. Süper.
Köfte sadece. Sosumuzu yok, hazır değil abi.
Hazır değil en azından.
Kendi sosumuzu yapıyoruz. Ve cheddar peynirini koyuyoruz abi biz.
Sen cheddarlı yapıyorsun.
Sade yapmıyoruz abi. Evet. Biz ıslak hamburgere cheddar peynirini geçirdik abi.
Oo.
Öyle daha güzel oluyor abi.
Şimdi Kemal abi, burada simit de görüyorum.
Evet abi.
Simit tost da yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Yapıyorum abi, evet.
Şimdi bak senin daha da farklı. Biz de bunu normalde rendeden geçirip kaşarı eklerler. Ama sen böyle tüm tüm ekliyorsun ve bol malzeme.
Evet abi. İsteyene tabii mol abi. İsteyene içine de atıyoruz. Biz isteyene karıştırma, eritmeden de yapabiliyoruz. Böyle ama daha güzel oluyor.
Ama senin spesiyelin, standardın bu. Doğru mu?
Bu abi. Biz kendi lezzetimiz bu.
Gayet de güzel görünüyor vallahi. En azından içine ne koyduğunu, ne kadar koyduğunu, kaç dilim koyduğunu görebiliyorsun.
Belli abi, evet.
İçinde bulunduğumuz ekonomik duruma da bakacak olursak maliyetler açısından.
Burayı alma bir dakika abi.
Şimdi bir kişilik ekmeğin bu. Doğru mu?
Bu abi, evet abi.
Maşallah büyük de ha. Şimdi fırıncılık da var sizde.
Var abi.
Önden böyle ekmeklerimizi ısıtıyorsun orada abi. Süper. Valla bu arada tezgahın tertemiz. Eline koluna sağlık. Gerçekten hani dağınık çalışmıyorsun ve kirli de çalışmıyorsun.
Sağ ol abi.
Şimdi bir güzel bunları böyle harmanlıyorsun. Ekmekleri belirli bir sıcaklığa kadar ısıtıyorsun anladığım kadarıyla. Doğru mu abi? Allah Allah. Abi nereden aklına geldi bu? Yani durup dururken hadi ben böyle bir şey mi yapayım dedin ya?
Abi biz zaten fırıncıyız babadan. Bu Antakya'da bir tost yokturdu.
Evet. Oo bak şimdi bak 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 orada bambaşka bir şey giriyorsun ya Kemal abi. Bu sos size özel.
Evet abi, kendimiz hazırlıyoruz.
Biz de Adana'da çok böyle kullan.
Domates suyundan hazırlıyoruz abi.
Heh. Sen domates suyundan hazırlıyorsun.
Evet. Öyle ketçaptır, mayonezdir fazla bir şey yok. Domates suyumuz var kendi.
Bunu da yerli domatesten yapıyorum deme şimdi bana.
Yerli domatesin suyundan hazırlıyoruz abi.
<laughs> Maşallah abime.
Kullandığımız domatesin suyundan hazırlıyoruz.
Vallahi helal olsun. Güzel de baharatlar var herhalde içinde böyle.
Evet abi.
Ekmeğin de geldi bak sıcak sıcak. Ekmeğin de geldi vallahi. Sanırım içimiz hazır gibi ha?
Evet abi.
Oo. Şimdi iki kişilik malzeme var burada.
Evet abi.
Abi helal olsun. Kemal abi işte bak Antakya'nın bu yönünü de seviyorum. Bol malzeme kullanıyorsunuz.
Evet.
Az malzeme kullanmıyorsunuz ya. Vallahi helal olsun. Yani içine koyduğun kaşarın, sucuğun, bir kere yerli domates kullanman o bile başarılı. Şimdi ekmeğimizle buluşacak anladığım kadarıyla. Görelim. Oo. Bir kişilikte bu kadar malzeme var ha.
Evet abi. Hemen hemen yarım kilo çıkıyor abi bu şöyle.
Vallahi çıkar. Abi maşallah, maşallah, maşallah.
Bu şöyle yarım kilo abi. Ben doymadım diyen olamaz abi.
Kimse ben doymadım demesin burada değil mi?
Diyemez abi.
Efe Büfe'de insanlar
Evet. 25 liraya doyuyorlar abi.
25 liraya doyuyorlar. Peki şimdi
Biz şu an ekonomiye yeni açtığımız için biraz dayanmaya çalışıyoruz.
tam onu soracaktım. Efe Büfe tamam.
Eleman çalıştırmıyoruz, kendimiz çalışıyoruz abi.
Anladım. Şöyle bu tarafına da geçeyim. Şimdi makinayla buluşturduk bunları. Vallahi Allah Allah. Sanırım bir 3-5 dakika kadar da burada kalacak.
Aynen abi.
Yağımızı sürüyorsun Kemal abi. Şimdi klasik bir soruyu soracağım sana. Herkes der ki neden tereyağı kullanmıyorlar?
Abi yalana gerek yok. Çekim esnasında tereyağını kullanıp da ondan sonra kaldırmanın gereği yok. Ne kullanıyorsa onu söylüyoruz biz.
Değil mi?
Evet abi.
Bir de tereyağının ısınma derecesi margarin gibi değil.
Abi tereyağı aynen koku yapıyor bir de.
Daha çabuk yanıyor ve kokuyor da.
Koku yapıyor işte.
Evet.
Denedik, denemedik değil.
Ama olması gereken neyse.
Evet, tereyağı da kullandık. Bunu da denedik abi.
Tereyağı da denedim.
Bunlar tost olmuyor abi. Kim derse oluyor.
Yok işte şeyden. Neden biliyor musun abi? Onun ısınma derecesiyle margarininki bir değil.
Evet abi. Kim derse oluyor abi.
Margarin daha yüksek. Öteki türlü
Sadece çekim esnasında yapar ama tat güzel değil abi.
evet, yanar bir de yanar. Yanar abi. Yakarsın yani. O yüzden hiç öyle fantazilere girmeye gerek yok bence de.
Gerek yok abi. Abi. Yan tarafta böyle zaten. Bu da sizin abi.
Şimdi bu da bizimki böyle. Allah Allah. Abi böyle var ya, mükemmel bir görüntü bu Kemal abi ya. Mükemmel bir görüntü abi ya. Eline koluna sağlık.
Sağ olun abi.
Şimdi bu bir kişilik ve 25 lira.
Evet abi.
Allah Allah.
Turşusu beraber.
Heh, sunumun ayrı olacak zaten.
Abi sunumu var abi turşusu.
Şimdi orada beklerken jülyen kullanıyorsun, çok iyi.
Jülyen turşu kullanıyoruz abi.
Hadi simitimizi de yapalım. Şimdi bakalım simiti nasıl yapıyor. Oo, bir dakika şimdi. Oraya sucuk girdik.
Bu da her zaman var, değil mi?
Var abi.
Her zaman yiyebiliyorlar insanlar.
Tabii.
Sana özel mi?
Biz normal bunu da biz yapıyoruz abi.
Bu da sen böyle aklına mı geldi?
Kendimiz yapıyoruz. Bir de insanlar burada yani tost sade yedikleri zaman abi sade tost istiyor mesela. Biz yine aynı zamanda domatesi pişirip isterlerse biberi pişirip öyle yapıyoruz yani.
Tamam.
Pişmiş domates ekmeğini içine alıyoruz.
Heh.
Kaşarımızı koyup basıyoruz, veriyoruz.
Alıştığımız tostlardan değil yani yaptığın.
İkram yapıyoruz. Değil abi. Biz alışkanlığın dışına çıktık abi.
Abi süper.
İçindeki malzemeler pişiyor abi.
İşte bu önemli. Bu önemli.
Bu buraya dışarı.
Şimdi Kemal abi sucuklarımız pişti anladığım kadarıyla.
Evet abi.
Aa bak şimdi oo. Bak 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 bak. Vay, hakikaten bambaşka bir boyut kazandırmışsın ya. Vay vay vay. Peki acı alırım bir parça.
Acı abi.
Çok değil ama Taha da yer bizim oğlan. Normalde simiti kesip arasına bir şey koymadın ama.
Yok abi, öyle değil.
Tamam. Bu şekilde yapıyorsun.
Bu şekilde yapıyoruz abi.
Tamamdır.
İsteyene, isteğe özel kaşar atabiliyoruz üzerine, o da eriyor.
Kaşar da koyalım o zaman, böyle güzel olsun.
Tabii.
Böyle aklımızı, fikrimizi al bizim burada. Kaşarın zaten bol bol.
Evet abi.
Bol kaşar kullanıyorsun ki şuna bak ya. Hem kalın, işte Antakya az önce söylediğim gibi. Abi sizde malzemeden çalma yok ya.
Yok abi.
Vallahi billahi malzemeden çalma yok.
Doyurucu bizde her şey abi.
Hem doyurucu hem fiyatı uygun.
Evet.
Şimdi gastronomi şehri diyoruz zaten buraya.
Evet abi. Biz Antakya'da normal daha önce de fırınımız var, Akabeler fırını.
Heh. Tamam.
Orada Antakya'nın yöresel böreklerini yapıyoruz. Külçe, kete, kaytaz, ıspanaklı börek.
Bu arada burayı tarif eder misin? Efe Büfe nerede?
Burası Ali Haydar Hastanesi'nin, eski Ali Haydar Hastanesi'nin 50 metre alt tarafı abi.
Hemen alt tarafımızda park var zaten.
Evet. Park var. Vali Bey'in parkından 100 metre, 50 metre yine yukarıda. İki arada kalıyoruz biz.
Aslında konumun da güzel.
Konumu güzel. Eski bir Lady Pastanesi vardı burada abi. 40 yıllık pastane. Onun yerindeyiz şu an.
Anladım. O zaman Antakya'nın bilinen bir yeri burası yani.
Yani adresimiz bilinen bir yer abi, bilinen bir noktası.
Kaşarları öyle tatlı dokunuşlarla eritiyorsun.
Evet abi.
Vallahi helal. Bu da mı böyle senin fikrin? Böyle bir...
Bu da bizim fikrimiz abi.
Memleket bura mı?
Bura abi, Antakya'dayız. Biz zaten fırınımızda pizza simit yapıyorduk.
Antakyalısın. Allah Allah. Aklına geldi böyle bir şey yapmak yani.
Aynen abi.
Vallahi helal hoş olsun. Bunun da piştikten sonra sabırsızlıkla yemeye devam edeceğiz. Sunumun bunda bu mu peki?
Bu abi.
Tabağa çıkartıyoruz bunu anladığım kadarıyla.
Evet, tabağa alıyoruz, bölüyoruz abi isteğe göre.
Tamamdır. Tamamdır Kemal abi, eline koluna sağlık.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Şimdi orada plate'de ısıttık, pişirdik yumurtamızı, sucuğumuzu.
İçini pişirdik abi, evet.
Şimdi böyle tost makinamıza giriyor.
Burada bir iki dakika.
Vay be. Dostlar.
Bu spesiyeli de çok merak ediyorum. Normalde zaten abim sağ olsun bizim ütü tost gibi, Adana ütü tost gibi karışık tost yaptı. Burada bir de sen şey dedin, o da hoşuma gitti. Karışık tost isteyene sen domatesi, sosu iç koyuyorsun.
İsteyene, tabi isteğe göre domatesi sosunu, isterse biberini pişiriyoruz. Pişiriyoruz abi, öyle servis yapıyoruz.
Oo. Olaya bak ya. Sanırım hazır.
Hazır abi.
Vay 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 vay. Gayet başarılı ya.
Buyurun abi.
Görüntüye bak. Hadi yiyelim Kemal abi. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun abi, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Tahacığım. Nereye geldik?
Cafcaflı yere.
Cafcaflı yere geldik değil mi? Şimdi Kemal amcam bize çok güzel bir şey yaptı. Ne yaptı biliyor musun? Burada bizim Adana usulü böyle tostumuzdan yaptı ama şöyle bir şey var Tahacığım.
Ne?
İçi bol bol. Görüyor musun? Bak içi bol bol dostlar.
Ben ona tat dersin içine bak.
Hakikaten bol malzemeli. Şimdi burada da neyimiz var? Böyle simit tostumuz var. Bu da gerçekten çok başarılı. Görüntüsü görüyorsunuz. Şimdi o zaman hemen. Oo, sen dayanamadın. Hemen başladın Taha. Ben de şuna bir bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Var mı? Bu da çok güzel. Vay. Şimdi domates sosu kullandığı için hafif böyle şekerimsi bir tat da var ama çok farklı baharat kullanmışsın Kemal abi.
Evet abi.
Böyle şeker demeyeyim de.
Değil abi.
Hayır hayır, yani tabii şeker ne işi var da. Ama
Farklı bir baharatımız var abi, doğru.
Antakya baharat memleketi ya. Mükemmel tamam.
Karışım bir baharat kullanıyoruz abi.
Evet evet belli yani. Ayranın açık ayran.
Açık kendi
Ev yoğurdu mu?
ev yoğurdu abi.
Belli. Taha. Kemal amcan aklımı aldı. Şunun tadına bakayım mı bir de? Dostlar, böyle içinin yumurtasını, sucuğunu görüyorsunuz. Dışı da komple kaşar. Oy oy oy. Bu da çok farklı olmuş. Sunumunda böyle turşu da veriyor. İkisi dört dörtlük. Bence mükemmel.
Alışılmışın dışında bir tost istiyorsanız bence kesinlikle denemelisiniz. Bu da çok güzel olmuş. Yani bu niye? Bu niye? O bitsin babacığım. Sucuğu bu arada çok başarılı. Dana sucuğu olduğu belli. Zaten kendisi de burada bayiliğini yapıyormuş. Döke döke şapur şupur yedin ha. Değil mi? Bence Kemal amcanın eline sağlık. Değil mi? Şimdi bu şekilde kaşarlı, yumurtalı ve sucuklu simit yemek isteseydiniz 20 TL'ydi dostlar. Yavaş. 20 TL. Bu tosttan normal karışık ütü tost tarzında yiyecek olursanız 25 TL. Bence gayet fiyat performans bir mekan. Efe Büfe'de karnınız kesinlikle aç kalmaz ve doyarsınız. Zaten vazgeçilmez lezzetler diye böyle Efe Büfe'nin adını koymuş Kemal abi. Islak hamburger falan da yapıyor. Tacım, o zaman ne yapıyoruz? Hadi videomuzu kapatalım. Ne yapalım? Rahat rahat afiyetle yiyelim. Dostlar, hepsinden var YouTube kanalımızda bir videomuzun daha sonuna geldik. Antakya'da 10 numara lezzetler var. Var olmaya da devam edecek. Zaten bunun için de gastronominin başkenti demişler. Medeniyetler şehrinin başkenti demişler. Herkesi Antakya'ya, Efe Büfe'ye bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.